Sumud filosu Gazze'deki katil İsrail ablukasını kırmak için yoluna devam ediyor. Filoya Türkiye tarafından insani yardım ulaştırıldı. Kızılay'ın desteği filodakiler tarafından memnuniyetle karşılandı.
Gazze şeridine insani yardım ulaştırmak için yola çıkan Sumud Filosu Akdeniz'de yolculuğunu sürdürüyor. Girit, Kıbrıs ve Mısır üçgenindeki bölgede seyir halinde bulunan Sumud Filosu teknelerine Türkiye tarafından insani yardım ulaştırıldı. Kızılay'ın desteği filodakiler tarafından memnuniyetle karşılandı.
Tek motivasyonumuz gerçekten Filistin'deki insanların hiç durmadan hala direnmeye devam ediyor olmaları. O yüzden burada e, şikayetlenmekten ziyade gerçekten onların e, bize gösterdiği bu direnmeye dair büyük dersten tecrübeler edinip hala yolumuza devam etmek adına güvenimizi ve motivasyonumuzu diri tutmaya çalışıyoruz. Yolculuğumuza bu şekilde devam ediyoruz. Yardım malzemeleri için teşekkür ediyoruz.
Filonun Doğu Akdeniz'deki yolculuğu da drone görüntülendi. Yolculukta birbirine yakın seyreden gemiler Alma isimli geminin koordinesinde ilerliyor. Aktivistler kararlılıkla yollarına devam ediyor.
Üç gün içerisinde Gazze'ye vardığımızda insani yardımları Gazze'ye verip koridoru açıp e, ikinci e, yani şu an gemiler hazırlanıyor kıyıda. O koridor açıldıktan sonra o gemiler de girecek inşallah. İsrail bu filoyu neden durdurmak istiyor? Biz insani yardım taşıyoruz, silah taşımıyoruz. Yani e, tehlikeli olan biz değiliz aslında İsrail. İsrail sadece Gazze için tehlike değil, bütün dünya için tehlike. Ve tabii bu, bu kadar insanı gördükleri için, dünyayı ayağa kaldırdığımız için bundan korkuyorlar.